Ayıptır söylemesi benimki biraz heybetli.
Heybetli mi?
Ayakta burama geliyor.
Oo! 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 Oo!
Ne o mu ben anlamadım yani. Ben söyledim hanımefendi, ben iyi baktım yani. Benimkini gören çevirip kafayı bir daha bakıyor. Benim arkadaş da var bir tane şu kadar. Bütün gün elinde dolaştırıyor. Bir Allah'ın kulu da çevirip kafayı bakmıyor.
Sen bir çıkarıyorsun.
Ben bir çıkarıyorum, ortalıkta adam kalmıyor. Ben anlatayım sana, geçen de mahallede kavga çıktı. Yeminle kapıdan kafasını gösterdi. Sadece kafasını gösterdim.